Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı Ramazanlar. Sizler için bugün 3 tane karşılaşma belirledim. İlk maçımız Adelaide United Melbourne. 11.45'te başlıyor. Baktığımız zaman oynadıkları aralarında son 3 karşılaşmada KG var bitti. Adelaide oynadığı son 5 iç saha karşılaşması KG var bitti. Melbourne'de deplasmanda oynadığı son 3 maç KG var bitti. Baktığınız zaman Adelaide 3. sırada. Kazanmaları gereken bir mücadele. Melbourne Victory'de yani 3. lig için bu maçı kazanması gerekiyor. Ben karşılaşmada iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var öneriyorum sizlere. İkinci maçımız Keçiörengücü Bursaspor. Baktığımız zaman Bursaspor can çekişiyor. Küme düşme potasında. Zor bir deplasmana gidiyor. Keçiörengücü'ne gidiyor. Keçiörengücü evinde 7 galibiyet, 4 beraber, 2 mağlubiyet almış. 22 60 16 yemiş. Bursa'ya baktığımız zaman da 13 atıp 23 yemiş. 2 galibiyet, 4 beraber, 8 mağlubiyet almış. Bursa oynadığı son karşılaşmada Balıkesirspor'u 2-1 mağlup etti. Keçiörengücü de evinde İstanbul deplasmanda İstanbulspor'la 1-1 berabere kaldı. Ben bu karşılaşmada yanlış yere bastık. Ben bu karşılaşmada iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Bu yüzden sizlere 1.59'dan karşılıklı gol var bahsini öneriyorum. Geldik son karşılaşmamıza Östersund Hortas karşılaşmasına. Baktığımız zaman elimizde pek bir veri yok karşılaşma açısından. Yani ilk maç diyebiliriz, ikinci lig. Ben baktığım zaman son maç oynadıkları maç 2-0 bitmiş. Deplasman son 5 karşılaşmada herhalde mağlubiyet almış kırmızı kırmızı. Yine de ben karşılaşmada KG var olacağını düşünüyorum. İki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Size 3 tane karşılaşma önerdim. Adele, Keçiören, Östersund. Bunların da üçünde de KG olacağını düşünüyorum. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Herkese bol şans, bol kazançlar.